Uzun yıllardır bizim teşkilatımıza, davamıza hizmet etmiş arkadaşlarımızdan, abilerimizden bir tanesi, kıymetli bir abimiz. İnşallah bu yolda muvaffak olur. Olsa da olmasa da bu davaya hizmet edecek abilerimizden bir tanesi.
Evet.
Her zaman söylüyoruz, bizim bir medeniyet tasavvurumuz var. Bu medeniyet tasavvurumuza hizmet edecek büyüklerimizden, kardeşlerimizden, abilerimizden bir tanesi. İnşallah hayırlı mübarek olsun diyorum. Kendisine de çıktığı bu yolda başarılar diliyorum. Hepinize bu anlamda teşekkür ederim. Evet.
Evet Sayın İl Başkanım, teşkilatımızın çok değerli üyeleri, AK Partili gönüldaşlarım, çok değerli Düzceli hemşerilerim, kıymetli basın mensubu kardeşlerim, bugün burada beni böyle yalnız bırakmadığınız ve burada bulunduğunuz için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. Sözlerime başlarken Tarsus'ta hunharca katledilen Özgecan Aslan kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailesine sabırlar diliyorum. Katillerini lanetliyorum. Bizler cennet annelerin ayakları altındadır diyen bir dinin veda hutbesinde ey insanlar, kadınların haklarına riayet etmenizi ve bu hususta Allah'a karşı gelmekten sakınmanızı tavsiye ederim diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Dolayısıyla kadına uygulanan her türlü şiddetin önlemi alınmalı ve bunun da gereği yapılmalıdır. Değerli dostlar, hepinizin bildiği gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasi hayatında bir AK Parti öncesi bir de AK Parti sonrası vardır. AK Parti öncesinde milleti hizmetkar olarak gören partiler ve liderler vardı. Onların yönetimi sonucunda ülke yarınını göremez ve yarınından ümidini kesmiş karanlık bir ortama doğru gitmişti. Hatta hepimiz biliyoruz ki biz burada bir deprem felaketi geçirmiştik. O felakette bize destek olmak isteyen, yurdun çeşitli yerlerinden bize yardım etmek isteyen insanların yapmış oldukları yardımlarla memur maaşları ödeyen bir hükümet vardı. Allah'a hamdolsun 14 Ağustos 2001 tarihinde bir lider çıktı. Bu lider millete hizmetkar olmak yolunda bir grup arkadaşıyla beraber yola çıktı.
Bunun sonucunda 3 Kasım 2002 tarihinde bu millet ona tek başına iktidar verdi. O liderimiz, davamızın lideri, kurucu genel başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğindeki hükümetimiz tek başına, iş başına diyerek işe başladı. Ülkenin üzerindeki sisleri dağıtarak ülkeyi aydınlık bir yola soktu. Tabii ki bu liderin bu çalışmaları sonucunda ülkemiz daha ileriye gitmeye başladı. İleriye gittikçe, ilerledikçe, halkın önü açıldıkça, demokratik talepler karşılandıkça millet de daha büyük teveccüh göstermeye başladı. Millet teveccüh gösterdikçe, ikinci seçimlerde daha yüksek oy aldıkça bizim liderimiz de daha büyük hedef büyüttü. O hedefi büyütüp o hedeflere ulaştıkça millet de daha fazla oy vermeye ve destek vermeye başladı. Ve bugün dünyanın çok önemli ülkelerinden bir hale olan bir duruma geldi. Hepimiz biliyoruz ki AK Parti öncesinde 3000 dolarlar seviyesinde olan milli gelir bugün 10.000 dolarları aşmış durumda. Ben hiç unutmuyorum. Rahmetli Özal bu ülkenin başbakanı iken bir açık konuşmasında ihracat hedefimiz, bir sonraki yıl ihracat hedefimiz 10 milyar dolar dediğinde o koskoca gazeteler manşet atmıştı. Başbakan hayal görüyor diye. Çünkü ülkenin ihracatı 1 milyar dolardı. Bu çok uzak bir tarih değil. Bugün ise ihracatımız 150 milyar doları aştı arkadaşlar. Tabii buralara gelmek kolay olmadı. Buralara gelmek için AK Parti milletine sahip çıkarak, milletiyle birlikte hareket ederek, çalışarak, çalışarak, çalışarak bugünlere geldi. AK Partili olmak demek hep çalışmak demek. Biz de bugün böyle bu AK Parti'de bir hizmete talip olduk. Çünkü ben biliyorum ki AK Parti kuruluşundan bugüne kadar bana 10 yıl İl Genel Meclis üyeliğinde, 1,5 yıl kadar da ilçe başkanlığında görev nasip etti. Ve AK Parti'nin nasip ettiği, AK Parti ile nasip olan bu görevlerde milletimize çok güzel hizmetler yapma fırsatı bulduk. Ve bunlarla, bu hizmetlerle milletin gönlünde taht kurduk. Her geçen günde oyumuzu artırarak bugünlere geldik.
Sürdüğümüz bu hızla kurucu Genel Başkanımız Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan bayrağı devralan Başbakanımız Profesör Doktor Sayın Ahmet Davutoğlu önderliğinde birinci hedefimiz olan 2023 yılına geldiğimizde göreceksiniz ki çok büyük bir güç olacağız. Sonrasında 2053, 2071 onları hayal bile edemiyorum ben. Belki bize görmek nasip olmaz ama bunu görecek olan genç kardeşlerime inşallah nasip olacaktır. Sevgili dostlar, AK Parti'nin bir neferi olmak, AK Parti'de mücadele etmek, AK Parti'de hizmet etmek hakikaten bir onurdur, şereftir. Ben bu onur ve şerefi 10 yıldır, 11 yıldır yaşadım. Cenab-ı Hak bana bunu nasip etti. Bu vesileyle bu onuru ve bu şerefi devam ettirmek adına bundan sonra da AK Parti'de hizmete devam etmek, çalışmak istiyorum. Bu nedenle 7 Haziran 2015 tarihinde yapılacak olan milletvekili seçimlerinde milletvekili olabilmek için aday adayı müracaatında bulunmak üzere bugün burada il başkanlığı binamızda buraya geldim. Allah nasip ederse inşallah müracaatımızı yaptıktan sonra çalışmalarımızı sürdüreceğiz ve genel merkezimizin vermiş olduğu karar doğrultusunda o karara saygı duyarak partimize ve bu partimizle milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi şimdi çok daha ilerideyiz. Aziz milletimiz kendisine destek verene, kendisinin yanında olana her zaman destek vermiştir. Bundan dolayı ülkemiz ve partimiz gittikçe büyüyor. Bu büyümenin sonucunda da dünyadaki mazlumlar ve dostlarımız seviniyor. Ama bununla beraber zalimler ise bize daha çok düşmanlık besliyorlar. İşte bu zalimlerin düşmanlıklarından korunmak ve onlarla mücadele edebilmek için daha da çok çalışmalıyız. Bundan sonra inşallah Allah nasip ederse önümüzdeki seçimlerde en az 400 milletvekili çıkararak onları o zalimlere karşı bu milletin birlik ve beraberliğini göstermeliyiz. Kıymetli dostlar, bu duygu ve düşüncelerle 7 Haziran 2015 milletvekili seçimlerimizin Düzce'miz için, ülkemiz için, dünya insanlığı için hayırlar getirmesini diliyorum. En az 400 milletvekili ile daha güçlü bir hükümet olmamızı temenni ediyorum. Bugüne kadar partimize hizmet etmiş, geçmişteki gerek il başkanları, gerek milletvekilleri, gerek il genel meclisi ve belediye meclisi üyeleri, gerek belediye başkanları, gerek teşkilat üyeleri, köy ve mahalle temsilcileri, üyeleri, gönüllü çalışanlarının hepsine şükranlarımı arz ediyorum. Bugünlere kolay gelinmedi. Onların her birinin çok büyük bir emeği ve katkısı var.
Bu kutlu yolda bu göreve talip olan tüm aday adayı arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Yapmış olduğum aday adaylık müracaatımın da şahsım açısından hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.